Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Twitter'de sizinleyiz. Önceki bölümde bu karıyla birlikte işte o son kalan yaratığı öldürmeye gidiyorduk.
In the past, trains were ordinary things, but now, this monorail seems magic, doesn't it?
Bakalım şimdi ne olacak.
Our kids won't know how to operate these things. And their kids will probably think this was built by the gods.
Ya felsefe yapma bana, sıkarım kafanı.
All right, we've reached the station.
En azından espri yapma ya, boş ver bu karıyı sev.
Part of the secret Metro 2 line. We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower, so don't wander off.
Bu siyah da iyiymiş ha tarz olarak.
I'll try to put some juice on the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime.
Hadi gidelim.
Right, you ready? Let's move.
Watch yourself, the doors are closing.
Hemen aksiyonu başlatmayayım da.
Good luck.
Yeah, we'll need it.
Vallahi ilk oyundaki yaratık aksiyonları iğrençti, onu söyleyeyim gerçekten.
I think you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest. That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too.
Rabbit deme artık ya. Tavşanım. Rabbit deme artık.
Power's working. Open the gate. I'll cover the passage.
Açayım tavşan.
Great. You did fine after all.
Ya sus lan. Buralar da bana tanıdık geldi aslında, biliyor musunuz? Ma. Gek top.
All clear. Move out.
D6 değil mi burası? De yok, D6 zaten bizim ortamdı. Ondan önce nereye gitmiştik biz?
All right. The map shows a collector entry point ahead.
Bir dakika. Hayır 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 hayır. Kütüphane depo falan değildir inşallah.
Move. I'm following.
Sen ne güzel bir şeymişsin. Yakından anlaşıldı.
Go right. There's a dead end on the left. Something wrong there. Stay sharp.
Bir dur be, bir dur. Bir dur kardeş, bir dur ya. Bir bakalım. Toplanacak hiçbir şeyim olmaz. Nereye gittin lan? Öyle bir dur lan. Heh, orada. Ya bu nasıl bir aksiyon ya?
Shit, that thing's fast.
Hayır tamam, aksiyona girmedik. Ya bu kadar hızlı olmasın yani.
I don't think we'll run into anything serious here. Great, the ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or
Bekle. Ben aksiyon severim kardeş. Ama orası örümcek ağlarına gidiyor, boşver. Vallahi özgürlüğümü kısıtladınız.
Surface, put your mask on.
Eyvallah. Oğlum G değil mi? Ha. O maske biraz daha şekil yalnız ha.
Quit looking at my ass. It's way out of your reach, Rabbit.
<laughs> Götüme bakma diyor. Rabbit de deme lan. Sen de onu yapma. Yalnız oyun olmuş gerçekten.
Give me a hand here.
Yani şu an anladım. Metro 2033 sorunları, gereksiz grafik hataları falan. Şu an bu oyunda hiçbir şey yok öyle. Tabi dışarıya yeni çıkıyoruz. Dışarısı çok kötüydü ilk oyunun. Ki şu an çok güzel bir görünüm var.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory.
Ya birader sen nerede gördün bu yaratığı?
You're supposed to be immune to their, what?
Nerede buldun?
Influence? Well, I don't have your gift.
Nasıl bulacağız ki? Kocaman dışarısı.
So hop along, Rabbit.
Koş diyor.
Head on in and look for the creature. I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding. Just try to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio contact.
Ha. Tamam. Görüşümüzü düzeltebiliyoruz artık.
And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it. Okay then.
Sen niye böyle lidersin?
Good luck.
Hı? Kafanı sıkabilirim her an. Az sıkmadım ben o espricileri. Ya nereye gidiyorsun ya bak. Nereye bakarım senin. İlla yalnız bırakacaklar. Ya iğrenç yaratık. Yine mi çıktın karşıma?
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was.
Yanan bir şey varmış ha.
That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here.
Şuna gideceğiz herhalde ya.
It's strange. What could still be burning after all this time?
Yanan bir şey varmış orada.
Well, it doesn't matter. Move towards it. I'll cover you. I see some kind of movement. Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones.
Hallet hani hallediyordu onları.
They're watchmen.
Ya, salak yaratık. Salak karı. Yaratık ne?
That helm was bad luck. Get ready for more. Another three.
Ana.
Let's do it.
Nerede? Nerede? Evet. Evet. Hassiktir. Helal lan helal.
Look, there's more in the reach.
Hani sniper'dın sen?
Watch out. Reload.
Abi bitmediniz ha.
Down. Reload.
Nasıl şu yaratıkların saçma sapan uçmaları devam ediyor galiba.
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you?
Hey, you alright? Artyom, you're doing a decent job.
Evet.
Maybe you're more than a rabbit after all.
Ya tamam artık. Rabbit deme de sen.
Okay, go left. There's a way around. There's something at the edge of the crater.
Dur.
A tree is blocking my view.
Ne güzel oyunmuş lan bu. Yemin ederim 2033 bunun yanında oyun değil ya.
I think I see it. About 30 meters from your position.
Biz hala açıkmış yalnız şey.
Footwalk. There it is. Looks small, but it's definitely a dark one.
Orada diyor.
What's keeping you? Come on!
Ha siktir.
Damn, it's fast. How did it do that? Circle it from the left. It's still there. Targeting. Wait, it should be here. Watching you.
Beni izliyor ha. Nereden izliyorsun?
You're going down, you little fucker.
Bir vuramadın ha.
Leap after it, Artyom. There's no way around.
Bana verecekler sniper'ı. Ne wood sniper olurum ha.
Left.
Çok hızlı ya.
Right. It's right above you. Watch out. Down.
Helal be. Ha? Ha? Nasıl lan sen vurulmuyor da. Nereye gitti lan ha? Burada. Ha siktir. Bu ne biçim bir tip? Buna bakılır mı Allah belanı. Artyom ne yapıyorsun burada Artyom? Bunlar kim lan? Yine insanlarla da mı savaşacağız ya? Siz hala kuramadığınız barışı kaç yıl olmuş?
Still warm. Guten Morgen.
Ya Naziler. Komünistler de vardır Allah bilir, yine aynı kavga.
The creature I met in the burnt-out remains of the gardens looks like a dark one. And it was able to enter my mind, dragging the innermost out of me. But it was also just a baby.
Beynimize girmeyi başarmış. Girebiliyormuş.
And I am sure that it recognized me.
Bebekmiş ama.
And got scared. It also left me knocked out for some time.
Just enough for me to get captured.
Az kalsın alıyormuş içine bizi. Yani beynimizi çalıyormuş az kalsın. Evet, saçmaladı bir anlık Fraps. Biz en iyisi burada bölüm bitirelim arkadaşlar. 5 tane video arkada zaten. Saçmaladı. Kendinize iyi bakın. Team'den kalın. Hoşça kalın.